Bakacağız. Ama ille transfer yapacağız diye bir şey yok.
Hocam yabancı kuralıyla alakalı.
Hı?
İsmail Hoca'dan bir istek var mı konuda?
İsmail olabilir dedi. Sorun durumundan dolayı olabilir dedi. Bakıyor kendisi de.
Başkanım, yabancı kuralıyla alakalı yeni çıkan.
Söyleyecek bize. Ona on dört, on üçünde benim mahkeme var. Mahkemeden sonra ben basın toplantısı yapacağım, açıklama yapacağız. Yönetim olarak çalışıyoruz. Hep arkadaşlar daha konuşmadık yani konuşacağız. Ee, diğer antrenörlerle herkesin fikrini alacağız. Altyapıya kadar. Ondan sonra genel bir açıklama yapacağız. Emenike'de bir şey yok. Emenike kendi kendinize çıkarıyorsunuz, uyduruyorsunuz. Artık öyle bir şey olmuş ki menajerler, basın hepsi ortak olmuşlar. Tamam mı? Emenike'nin İtalya'da şey, ben menajerimi dün aradım, konuştum, söyledim. Herhangi bir şey var mı dedim oğlum, benim bilgim dışında bir şeyler mi oluyor dedim. Hayır dedi. Biz dedi İngiltere'den bir tane menajerlik bürosu aramış bunları. Demiş ki ee, biz satmak istiyorsanız, eğer Fenerbahçe satmayı düşünüyorsa şey yapalım diye. Onlar da demiş hayır demiş. Onlar atmışlar işte Tottenham'ın ne karnı arası o şekilde. Hikaye bu yani. Öyle bir şey yok bizde. Oyuncumuz devam edecek. Yazın bana, niye soruyorsunuz? <laughs> Yazın ya, bak böyle demişler.
Eklemek istediği bir şey var mı başkanım?
Yok, eklemek istediğim bir şey yok. Hangisini? Arkadaşlarla toplantı yapacağız. O toplantıdan sonra benim mahkemeden sonra bir toplantı yapacağız. Görüşeceğiz, değerlendireceğiz ve kamuoyuna açıklama yapacağız düşüncemizi. Şu anda bir şey söylemem yanlış. Olabilir. E olabilir. Bakalım daha başka bir şeyler de çıkabilir. Her şey çıkar. Bilemem, olabilir, burası Türkiye. <laughs> Türkiye'de <laughs> bir saat sonra ne olacağı belli mi?
Başkanım, Alex'e jübile yapma konusunda bir yumuşama oldu iddia ediliyor, doğru mu?
Ya Allah Allah. Aziz Yıldırım kaç yılında başkan oldu? Soruyorum sana. sekiz, doksan sekiz, Şubat, on beş Şubat. O günden bugüne hiçbir oyuncuya jübile yaptı mı? O zaman yani benim jübile, jübile yapmasıyla ilgili düşüncem başka. Jübileli. Bak, şimdi duygusallık falan değil. Benim orada bak on yedi senede hiçbir kimseye jübile yapmamışım. Gayet iyi gidiyor. Destek olun. Sizler de destek yapın. Bütün kulüplerin de bunu yapması lazım. Yani bütün on sekiz kulübün de üye e, şeylerini, profillerini arttırarak kulüplerini hem ekonomik anlamda belli bir noktaya getirmesi hem de kulübe sahip olma e, çizgisine gelmeleri lazım. Aksi halde kulüpler bugünkü durumundan daha zor durumda olacaklar. Bu var, gayet iyi, gayet iyi.
Beklenen ilgi
Mutluyuz. Tamam mı? Ama bu böyle bir günde iki günde olacak iş değil. Bu belli bir zaman programı.
Daha farklı olan bak Eskişehir'le Akhisar maçlarında Fenerbahçe beklemediğimiz puanı kaybetti oyuncularımız. Ee, bunun karşılığında Beşiktaş maçtı. üç neticeli maçtı. Orada da yendik. Yani tamam mı? Yani bir en azından bir dört beş puan daha fazla alabilirdik.
İkinci yarıda daha mı çekişmeli gider yoksa
Belli olmaz bu futbol, her şey olabilir. Çekişmeli olacak tabii, çekişmeli olmadan. Efendim? on tane oyuncu alacağım. Allah Allah ya. Deminden beri bir şey anlatıyoruz.
Aynı soruyu kaç defa sordum?
Ha. Efendim? Gayet iyi. Mutlu. Selam varmış. Bak <laughs> öyle diyor. Selam var.
Siz mutlu musunuz başkanım Hırvat'ta?
E, mutluysa bir olacak zamanın bazen bakın her transfer muhakkak oynayacak, verimli olacak diye bir kaydı yok. Bunun için bir zaman gerekli. Onun için de o zaman lazım. Tamam, bazısı mesela Lombe gelmişti, hemen uyum sağ sağladı. Diego belli bir zaman istiyor. Ama ikinci devre öyle zannediyorum ki bize faydalı olacak. Eksik yerimiz orasıydı. Bir tek oraya transfer yaptık. Hiçbir başka yere transfer yapmadık. Yine aynı şeyi yapacağız. Merak etmeyin yani. Burada Emenike burada bir yere gitmiyor. Gidemez. Tamam mı? Gidemez. Yok ben işte mahsustan yaptım ki beni takip edin diye. Gitmeyin diye.
Başkanım halimizi açın ya.
Ya hadi oğlum hepiniz şey.